Uyandığımız anda bunu böyle hatırlarız ya, böyle sabaha karşı bir 5'te 6'da böyle çat diye bir kalkarız.
Hı hı, hı hı. Tam da o zamanlar. Evet, tam da o zamanlar.
Deriz ki ya ben ne gördüm deriz ama sonra unuturuz. <laughs> Niye peki?
<chuckles> Rüyalarını hatırlamayanlar aslında herkes hemen hemen her gece rüya görüyor. Hatırlamama meselesinin iki tane sebebi var. Bir tanesi zihin çok dolu. Zihin çok dolu olduğu için ve dinlenmeye fırsat bulamadığı için rüyalar hatırlamakla ilgili sıkıntı yaşıyor. İkincisi de kuvvetle muhtemel, belki buna inanmak zor gelebilir ama uykuya geçiş saatimize çok ilgili. Gece saat 11 ile 1 arası bizim genellikle melatonin salgıladığımız zamanlar. Hani bunu doktorlar da çok söylerler. Eğer o saati kaçırdıysak derin uyku şeyini birazcık geçirmiş oluyoruz. Dolayısıyla zihin çalışmaya devam ettiği için de uykudan yeterli verim alamıyor. O zaman da sabah kalktığı zaman rüya hatırlamakla ilgili sıkıntı yaşıyor aslında. Çok kolay bir yöntemi var. İsterseniz bunu paylaşalım izleyicilerimizle.
Lütfen.
Sabahleyin uyandım, gözümü açtım. Daha yataktan kalkmadan, doğrulmadan kendimle ilgili söyleyeceğim bir tane cümle var. Ben dedim, kendi adımı söyledim. Rüyalarımı hatırlıyorum.
Şöyle mi? Ben Buket rüyalarımı hatırlıyorum.
Evet, kendi sesimi duyacak şekilde, mümkünse tek sayıda. Tek sayıların önemli bir özelliği var burada. İşte 3 defa, 5 defa, 7 defa, 9 defa ama bunu en az 3 gün arka arka yapmış olmam lazım. Rüya hatırlamamdan bağımsız bir şekilde. Çünkü bu çeşit ototelkin gibi bu. Hani kendime bir mesaj veriyorum. İşte diyorum ki hatırlayacak bir şeyler varsa bunları hatırlamak konusunda bir şey vermiş oluyorum. Mesaj vermiş oluyorum. 3 dakika, çünkü ben yataktan kalktım. Ayağa kalkana kadar 3 dakika içerisinde bir rüya varsa hatırlama kısmına geçiyor. Gün içinde de hatırlayabilirsiniz. O an hatırlamadınız ama bu cümleyi söylediğiniz gün içerisinde çağrışım yapan, tetikleyen bir şey olduğunda, ah ben bunu görmüştüm rüyamda oluyor. Deneyin, bana sonra yazarsınız böyle böyle oldu diye.
Deneyeceğim.